Merhaba arkadaşlar. Her naturalim diyene inanmayın. Diyeceksiniz ki hocam bu arkadaşlar yarışmalara peki nasıl giriyorlar? Yarışmalarda testler yapılmıyor mu? Ee, yapılıyorsa nasıl geçiyorlar? Arkadaşlar testler yapılıyor. Ancak bu testleri geçmenin bir sürü üç kağıdı var. Onları geçtim. Bu ilaçlar o an testteki, yani o an vücutundaki ilaçları gösteriyor arkadaşlar testte. Yani daha önceden kullandığı ilaçları göstermez. Her ilacın da vücutta kalış süresi vardır. Kimisi bir hafta kalır, kimisi iki sene kalır arkadaşlar. Yani ee, o an ilaç olmaması ilaç kullanmadığı anlamına gelmez. E bunu birazdan geleceğim bu konuya. Öncelikle bu testler nasıl yapılıyor arkadaşlar, ondan bahsedelim. Yani neyi ölçüyorlar, nasıl ölçüyorlar? Arkadaşlar vücuttaki testosteronu ölçüyorlar. Yani vücutta her testosteron molekülün karşılığı epitestosteron denilen başka bir molekül vardır arkadaşlar. Bunun da oranı, yani normal bir insanda normal testosteron ile epitestosteron oranı birebirdir arkadaşlar. Bu oran birebirdir normal insanlarda. Bu atletlerde testosteron daha yukarı çıkabiliyor. Ee, Dünya Dop, Dopingle Mücadele Kuruluşu, WADA yani World Anti-Doping Agency'nin belirlediği bir kıstas var arkadaşlar. Oran var daha doğrusu. Bu oranda testosteron epitestosteron oranı dört birdir arkadaşlar. Yani en fazla dört olabilir. Hatta bu altı birdi. Ee, hatta Amerikan futbol oynayanlarda hala altı birdir bu oran. Yani bu dört bir oranıdır maksimum olması gereken e, oran. Şimdi neler yapılabilir arkadaşlar? Öncelikle vücutunda ilaç varsa yaptıkları e, üç kağıtlardan biri. Vücuta epitestosteron enjekte ediyorlar. Yani bunu genelde doktor yapar. Çünkü oranını iyi ayarlaması lazım. Yani epitestosteronu yükseltiyor ki bu testosteron epitestosteron arasındaki oranı dengelemek için. İkincisi ne yapıyor arkadaşlar? Ee, sahte idrar testi verebiliyorlar. Gerçi bu şu anda çok zor. Ee, yanında işletiyorlar. Yani idrarınızı bariz adam gözleriyle görüyor siz idrarınızı verirken. Hatta bunun için de çeşitli aletler yapmışlar. Penis görünümünde işte altta torba var. İçinde daha önceden ya da başkasının idrarı var. Bu şekilde idrar e, verebiliyorlar arkadaşlar. Hepsini geçtim arkadaşlar. Bunun en kolayı Girdikleri kürler, yani girdikleri ilaçların vücutta kalış süreleri var. Mesela on iki yirmi ay arasında kalan ilaçlar var. Hatta bu iki seneye kadar çıkar. Nedir bunlar arkadaşlar? Deca, Durabolin, Dianabol, Dianabolon. Bunlar geneller arkadaşlar. Bir sürü ilaç var. Ben genel e, piyasada kullanılan ilaçlardan bahsediyorum. altı ve on iki ay arasında vücutta kalan ilaçlar arkadaşlar. Dianabol, Dibol, bu e, enjekte versiyondur. Yani e, enjekte edilendir. Tablet değil. E, Ganabol, Anabolin. üç altı ay arası arkadaşlar. Sustanon, Anadrol, Anapolin. dört yedi hafta arası vücutta kalan Primobolan Depot. Türkiye'de çok satılır eczanelerde. Winstrol, Anavar, Dibol, Oralı, yani tablet şeklinde olanı. Bir hafta ve daha az kalan, yani dört beş günde vücuttan temizlenen e, ilaç arkadaşlar Clenbuterol, Andriol. Yani hiçbir şey yapmazsa adam son iki ay klenbuterolün dibine vurur. O yarışmalardaki o kuruluğu o şekilde elde eder arkadaşlar. Ve vücutta kalış süresi de ortalama beş gündür. Yani bu adam ilaç testine gittiği zaman bu ilaçlar çıkmaz arkadaşlar. O yüzden her naturalim diyene inanmayın. Peki bu arkadaşlar e, niye bunu yapıyorlar arkadaşlar? Yani niye ben naturalim diyorlar? Birincisi bu arkadaşlar bu işten para kazanıyor arkadaşlar. Yani dünya çapında fitness modelleri var. Ben isim vermeyeceğim. Hepinizin bildiği birçok isim var. Bunlar bu işten para kazanıyorlar. Nasıl para kazanıyorlar? Diyor ki adam, ben doğal olarak yaptım bu vücudu. Size de nasıl yapılacağını göstereceğim. Bende sır var. Ee, bu sırrı size vereceğim işte, bana şu kadar para verin. Arkadaşlar, bu insanlar yalan söylüyorlar. Yani bu insanlar her şeyden önce uzman da değiller. Diyeceksiniz ki bu vücutu bu adamlar nasıl yapmış? Bu adamlarının çoğunun bu kürlerini yazan uzmanlar var arkadaşlar. Yani steroid guru derler bunlara. Yani bu adamların işi bu ilaç kürlerini yazmak. Kürlerini bu adamlar yazıyorlar. Bu adamlar, açık ve net söylüyorum arkadaşlar, yani bir şey bildikleri yok. Bildikleri e, tabii ki biliyorlar bench press nasıl yapılır, dumbbell press nasıl yapılır ama bunun kürlerini yazan insanlar var arkadaşlar. Ha çok merak ediyorsanız ilaç kürlerine gireceksiniz. Bu insanlardan öğrenebileceğiniz tek şey bu insanların kürlerini yazan kişilere ulaşın. Madem e, küre gireceksiniz o şekilde girin.
Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman. Ha, bana da soracaksınız hocam siz hiç kullandınız mı? Ben hiç kullanmadım. Niye kullanmadığımı da söyleyeyim. Birincisi ben hiç yarışmacı olmadım. Yani fitness ya da body building yarışçısı olmadım arkadaşlar. Böyle bir amacım da olmadı. Vücutumla da para kazanmıyorum. Yani risk almaya değmez benim için. Ha ben bir dizi oyuncusu olsam, Hollywood starı olsam, işte milyonlarca dolar para yapsam, atıyorum film başına, dizi başına, şov başına neyse, e o zaman düşünebilirim. Yani değer mi değmez mi diye. Hayatta her şey kar zarar hesabıdır arkadaşlar. Benim için değmez. O yüzden hiç kullanmadım. Ee, yani yağ yakıcı bile kullanmadım. Ee, kullanmayı da düşünmüyorum arkadaşlar. E, kaldı ki öyle çok devasa bir e, Android gibi vücuda da sahip olmak ben istemiyorum. Benim tercihim bu yönde. Ee, niye anlatıyorum bunları arkadaşlar? Dikkat edin. Paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Sağlığınızdan da olabilirsiniz. Daha da enteresanı sizi aptal yerine koymalarına izin vermeyin arkadaşlar. Bunların hepsi der ki işte biz genetik olarak böyleyiz. Genetik olarak çok şanslıyız. Yani hem genetik olarak çok şanslılar hem de genetik olarak e, kafaları çok iyi çalışıyor. Ne bileyim ben. E, bütün bilgiler de bunlara verilmiş. E, başka türlü denesin, denesinler arkadaşlar. Yani e, bunlar yenmiyor. Bunu bilen adam zaten yemiyordu. Ve aslında ben bu videoyu yirmi yaş altı çocuklara yapıyorum arkadaşlar. Çünkü siz inanıyorsunuz, inanmayın arkadaşlar. Böyle bir sır yok. Böyle bir mucizevi yöntem yok. Doğal olarak vucut yapabilirsiniz arkadaşlar. Ha, devasa vücutunuz olmaz. Onu da açık söyleyeyim. Yani bir yetmiş beş, bir seksen boyla doksan kilo yüzde beş, yüzde altı yağ oranıyla vucut yapamazsınız arkadaşlar. Yani yapsanız bile genetik olarak çok şanslı olmanız lazım ve en az on yılı devirmeniz lazım. Adam bakıyorum önceki ve sonraki fotoğraflarına dört beş senede, altı senede acayip bir vucut yapmış adam. Neymiş? Genetik olarak şanslıymış. Hadi oradan. Herkese bol şans.